Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkan ve hızla dünyaya yayılan yeni tip koronavirüs Covid on dokuz nedeniyle can kaybı on beş bine yaklaştı. Dünya genelinde on dört bin yedi yüz altmış beş kişi hayatını kaybederken, vaka sayısı da üç yüz kırk bir bin yedi yüz yirmi ikiye çıktı. Hastalığa yakalanan ve iyileşenlerin sayısı ise doksan sekiz bin sekiz yüz altmış dokuzuncu. Koronavirüste gün içinde yaşanacak tüm gelişmeleri bu haberimizden takip edebilirsiniz. İran Sağlık Bakanlığı, yeni tip koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının yüz yirmi yedi artarak bin sekiz yüz on ikiye, vaka sayısının ise yirmi üç bin kırk dokuza yükseldiğini duyurdu. Sokağa çıkma yasağı ilan edip Türkiye'ye uçuşları durdurdular. Yunanistan Sağlık Bakanlığı, ülkede son yirmi dört saatte iki kişinin daha hayatını kaybetmesiyle koronavirüsten ölen kişi sayısının on beş olduğunu, vaka sayısının ise doksan dört artarak altı yüz yirmi dörte çıktığını açıkladı. Yunanistan'da, yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgını nedeniyle bugün saat altıdan itibaren sokağa çıkma yasağı getirilirken, Atina yönetimi bu geceden itibaren Türkiye ve İngiltere'den gelecek bütün uçuşları durdurma kararı aldı. Radikal önlemler peş peşe geliyor. Hindistan'da yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgınında artan vaka sayısı ve can kayıpları nedeniyle ay sonuna kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Başbakan Narendra Modi, yedi yirmi bir sıfır sıfır saatlerindeki sokağa çıkma yasağının otuz bir Mart'a kadar sürdürülmesine karar verildiğini duyurdu. Birleşik Arap Emirlikleri B A E Sivil Havacılık Kurumu, koronavirüs önlemleri kapsamında tüm uçak seferlerinin iki hafta süreyle durdurulacağını açıkladı. Rusya'da Covid on dokuz vaka sayısı dört yüz otuz sekize yükseldi. altmış beş yaş üstü olanların sokağa çıkması yasaklandı. İlk ölüm Karadağ Klinik Merkezi Müdürü Cevro Erakovic, ülkenin kıyı kesimlerinde bulunan Herceg Novi'de Covid on dokuz tanısı konulan altmış beş yaşındaki bir erkek hastanın hayatını kaybettiğini açıkladı. Almanya'da salgın nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı doksan ikiye yükselirken, ülkedeki vaka sayısı yirmi üç bin dokuz yüz yirmi olarak açıklandı. Afrika ülkeleri arasında salgınının nispeten hızlı yayıldığı Burkina Faso'da dört bakanın ardından A B D Büyükelçisi Andrew Young'un da test sonuçları pozitif çıktı. İsrail Sağlık Bakanlığı yüz otuz beş yeni koronavirüs vakasının tespit edildiğini, toplam vaka sayısının bin iki yüz otuz sekize yükseldiğini, yirmi dört kişinin durumunun ağır olduğunu açıkladı. Suriye'de ilk vaka Beşar Esed rejimi, Suriye'ye yurt dışından dönen bir yolcuda ilk yeni tip koronavirüs vakasının tespit edildiğini duyurdu. A B D'de ölü sayısı üç yüz kırka ulaştı. Covid on dokuzun en etkili olduğu ülkelerden A B D'de bilanço her geçen gün ağırlaşmaya devam ediyor. Ülkedeki virüs rakamlarını takip eden Johns Hopkins Üniversitesi'nin paylaştığı San verilere göre vaka sayısı yirmi altı bin yedi yüz kırk yediye, ölü sayısı üç yüz kırka ulaştı. A B D Covid on dokuz vaka sayısı bakımından Çin, İtalya, İran ve İspanya'nın ardından beşinci sırada yer alıyor. Arabistan'da vaka sayısı beş yüz on bire yükseldi. Suudi Arabistan Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Muhammed El A B D El Ali düzenlediği basın toplantısında, yüz on dokuz kişide daha virüs tespit edilmesiyle vaka sayısının beş yüz on bire yükseldiğini belirtti. Sağlık Bakanlığı'nın yirmi üç bin kişiye test yaptığını ve vaka sayısının artabileceğini ifade eden Ali, virüse yakalananlardan on yedisinin iyileştiğini kaydetti. Öte yandan ülkede Covid on dokuzla mücadele kapsamında yirmi bir gün süreyle kısmi sokağa çıkma yasağı kararı alındı. Saat on dokuz sıfır sıfır ile altı arasında geçerli olacak sokağa çıkma yasağından güvenlik ve sağlık gibi hassas kurumlarda çalışanlar kapsam dışında tutuldu. General koronadan hayatını kaybetti. Mısır'da dört kişinin daha yeni tip koronavirüsten Covid on dokuz hayatını kaybetmesiyle ölü sayısının on dörte yükseldiği bildirildi. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, ülkede otuz üç yeni vakanın daha tespit edilmesiyle Covid on dokuz vaka sayısı üç yüz yirmi yediye ulaştı. dört kişinin daha yaşamını yitirdiği salgında ölenlerin sayısının on dörte yükseldiği kaydedilen açıklamada, elli altı kişinin de iyileştiği ifade edildi. Öte yandan, El Ahram gazetesinin internet sitesinde yayımlanan haberde, Covid on dokuzla mücadele çalışmaları yürüten Tümgeneral Halit Şayatut'un da salgında hayatını kaybettiği duyuruldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde K K T C üç kişide daha koronavirüs testi pozitif çıktı. Böylelikle K K T C'deki toplam vaka sayısı otuz sekiz oldu. Güney Kıbrıs'ta ise on bir yeni vaka bildirildi ve toplam sayı doksan sekize çıktı. Çekya'da Covid on dokuz nedeniyle ilk ölüm gerçekleşti. Çekya Sağlık Bakanlığı'nın san verilerine göre, ülkedeki vaka sayısı bin yüz yirmiye yükseldi. Hastalardan on dokuzu yoğun bakım ünitesinde tedavi görüyor.